Merhaba arkadaşlar, kanalıma, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir lif örmeye karar verdim. Ee, çilek lif, çilek formu verilmiş. Sadece düz beyaz renkten yaptığım, kenarlarına farklı renkte geçebiliriz. Böyle bir lif e, yapmayı düşünüyorum bugün. Tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla anlatacağım inşallah. Başlayalım. Yine öncelikle şunu da göstereyim. Tığım ince bir tığ, mil e, lif dokuyacağımız için. Suplada olduğu gibi kalın bir mil değil. Başlayalım. Öncelikle ilk orta tarafını yapıyoruz. Toplamda yedi veya sekiz tane zincire ihtiyacım var. Öncelikle başlangıç yerini yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çektim. Çünkü halkanın içini toplamda sekiz tane fıstıkla dolduracağız. Başlangıç yerine geliyorum. Bu şekilde içinden çıkarttım ve birleştirdim. Şimdi burada arta kalan ipimi de burada aralarda gezdireceğim. Bir tane zincirimi çektim, ipimi uzattım. Şimdi fıstık yapmaya başlıyorum. üç, dört tane dolduruyorum ben her fıstığın içine. Siz ipinize göre, kalınlığına, inceliğine göre onu da değiştirebilirsiniz. Şimdi aralarda da bir tane zincir çekiyorum. üç, dört. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine bir, iki, üç, dört. dört tane doldurup fıstığımı kapatıyorum. Aralarda bir tane zincir çekiyorum. Burayı toplamda sekiz tane yapalım. Birleştirmeye gelelim. Evet, toplamda sekiz tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptım. Bir tane zincirimi çektim. İlk başlangıç yerinde yapmış olduğum fıstığın tepesine batıyorum. Ve kaydırma yöntemiyle buradan çıktım. Bu şekilde dairesel bir görüntüsü oluyor. Şimdi burada püf nokta olarak şunu göstereyim. Yana geçmek için, yani boşluklarla işlem yapacağız. Burada fıstık tepelerine herhangi bir işlem yapmayacağız. Ara boşluklarla işlem yapacağız. Buraya geçebilmek için yine bir kaydırma yöntemiyle geçtim. Zincirimi çekiyorum. İlk başladığım yere iki tane fıstık yapıyorum. Birinci fıstığımı yaptım. İki tane zincirimi çektim. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Bunu da kapattım. Şimdi tekli fıstıklarımı yapıyorum. Tekli fıstıklara geçişlerde bir tane zincir çekiyorum. Yine dörder tane dolduruyorum fıstıklarımı. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü fıstığım. Şimdi dördüncü fıstığımı yapıyorum. Şimdi burada bakıyorum. Şöyle baktığımda, katladığımda bu şekilde bir görüntü olacak ve buraya doğru, yukarıya doğru büyüyecek. Şimdi burada bir, iki, üç tane fıstık yaptım. Dördüncü fıstığım da köşe kısmına geldi. Şimdi buradaki ikili fıstığım köşeydi. Burada da ikili fıstığım olması gerekiyor ki köşe yapalım. Şimdi buraya da dördüncü fıstığımın yanına bir fıstık daha yaparak çift olarak doldurmuş olacağım. Yani bu dördüncü yapmış olduğum fıstığın yanına bir tane daha fıstık yaptım. Burayı çift yapmış oldum. bir, iki, üç tane tek fıstık. Sonrasında yine çift fıstık. Şimdi burada kalan üç tane daha boşluğum var. Burayı da tek fıstık olarak dolduruyorum. Bu çok rahat örebileceğiniz çok kolay bir model. Bunu farklı farklı renklerle yaparak çeyizlerinizi daha da doldurabilirsiniz. Daha da çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi şöyle bir püf noktası daha var. Şimdi burayı yaptık. Şu arada alt kısımda kalan yer biraz küçük kalıyor. Orayı mutlaka dolduruyoruz. Yani bu üçüncü fıstığım olacak. Sayarak giderseniz daha net olur. Yani her ikili fıstığın arasında üç tane fıstık var bu sırada. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Yine ilk başlamış olduğum fıstığın tepesine battım. Ve kaydırma yöntemiyle geçtim. Şimdi yine yana geçmek için kaydırma yöntemiyle boşluğa geçiş yaptım. Şimdi yine bir üst sıraya geçiyorum. Bu üst sırada da her çift olan fıstığın arasına, ara boşluğuna çift yapıyorum. Yani buralar benim köşe kısmım olacak. Aralarında çift olan fıstıkların arasına iki tane zincir yapıyorum.
Geçişlerde de tekli fıstıklarda da bir tane zincir çekiyorum. Şimdi burada kaç tane boşluğum oluştu? Toplam dört tane boşluğum oluşmuş oldu. İki tane ikili fıstıkların arasında. Şimdi bu şekilde de büyütüyorum yapmış olduğum modeli. Şimdi burada bu kısımda dört yaptıysam buradaki kısımda da dört yapacağım. O şekilde sayarak gidersek hiçbir boşluğu kaçırmamış oluruz. Modelimiz de düzgün olmuş olur. Ben dört tane batıyorum. Siz beş tane de altı tane batabilirsiniz. İpiniz çok ince ise. Çok da kalınsa üç tane batabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört tane tekli fıstık yaptım. Burada yine çift fıstığa geldim. Şimdi buradaki ara boşluğu da iki tane fıstık yaparak devam ediyorum. Yine geçişlerde birer tane zincir yapıyorum. Çok kolay bir model, dediğim gibi hep fıstıklarla ilerleyen ve ara boşluklarla devam eden bir model. Zincir sayılarına da çok takılmayın. Siz isterseniz zincir de çekmeden yapabilirsiniz. Bu aralarda ben çok boşluk görmek istemiyorum derseniz. Tamamen sizin tercihiniz. Ben bu şekilde örüyorum. Şimdi dediğim gibi şu ara boşluğu kaçırmıyoruz. Bunu da yaptım. Bir tane zincir çektim. Kaydırarak kapattım. Yine kaydırarak boşluk tarafına geçiş yaptım. Şimdi bütün sıralarda aynı işlemi yapıyoruz. Kesme işlemine gelene kadar, yani daraltma işlemine gelene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Bakın böyle kese şeklinde oluşmaya başladı. Siz isterseniz de dediğim gibi başka renklerle yapabilirsiniz. Ben beyazla yapmayı tercih ettim. Düz bir renk yapacağım. Şimdi e, şuradan sayıyoruz sıramızı, sıra sayımızı. bir, iki, üç tane yaptım. Toplamda on beş tane olana kadar bu şekilde artırarak devam edelim arkadaşlar. Evet, ben şimdi on beş tane olana kadar ördüm. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş taneyi ördüm.
Şimdi burada kesme işlemine başlayacağız. Kes-, kesme işlemine başlamadan önce bu sırada hiçbir işlem uygulamadan sadece boşluklara birer tane fıstık yapacağız. Yani buradaki çiftli fıstığımıza da bir tane yapmış olacağız. Bu köşedeki çiftli fıstığımıza da sadece bir tane fıstık yapmış olacağız. Bir üst sıraya geçerken de kesme işlemine başlayacağız arkadaşlar. Şimdi burada yine bir üst sıraya geçtim. Boşluğa geçtim. Şimdi tekli fıstık yapmaya devam ediyorum. Aralarda bir tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi siz zincirsiz de yapabilirsiniz. Yani buna bağlı kalmanız gerekmiyor. Şimdi bu köşeye gelene kadar birer tane her boşluğumuza birer tane fıstık yapıp gelelim. Evet, bu köşemi tekli fıstıklarla doldurdum. Şimdi buradaki çiftli fıstığı da göstereyim. Hemen köşeye geldim. Yine burası tekli fıstık olacak. Burayı tekli fıstık yaptım. Devamında da yine tekli fıstık olarak ilerliyorum. Sıranın sonuna kadar tekli fıstıkla gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi burada kesme işlemine geçeceğiz. Bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi burayı bitirdim. Her tarafını, her tarafındaki boşlukları tekli fıstıkla doldurdum. Şimdi burada yine kaydırma yöntemiyle yapıyorum. Fakat bu sefer bir ileriye değil, burada bir geriye geçmem gerekiyor. Şimdi buradaki geçişim yine kaydırma yöntemiyle oldu. Bu tarafa geçiş yaptım. Öncelikle buranın, yani buradaki şu çiftli fıstığın ortasına yaptığım tekli fıstığın önce sağına sonra soluna tekli fıstık yapıyorum. Bu sefer kapamadan yapıyorum. Yani bu aşağıda kapamıştık. Şimdi kapamadan fıstıklarımı yapacağım. Bu orta taraftaki fıstıklarımı. Şimdi anlatırken biraz karışık olmuş olabilir. Hemen gösteriyorum. Şimdi önce sağına fıstığımı yaptım. Sonra bir de soluna fıstığımı yaptım. Yani buradaki iki tane boşluğumu da tek fıstıkta kapatmış oluyorum ki kesme işlemine başlamış olayım. Şimdi buradakinin tam tersi oldu. Burada bu şekilde, burada bu şekilde. Şimdi aralarda yine bir tane zincir çekiyorum. Şimdi yine tüm boşlukları tekli fıstıkla dolduruyorum.
Tüm boşlukları bu şekilde doldurup yine köşede kalan yere gelene kadar devam edelim. Daha sonra burada köşede yapmış olduğum bu aşağıdaki çiftli fıstığın üstüne tekli fıstık yapmıştık. Şimdi burada da nasıl yapıyorum onu da göstereceğim. Evet, şimdi bu ön tarafının tamamını tekli fıstıkla doldurdum. Şimdi bu köşe kısmına geldik yine. Burası. Şimdi burası ve burası, yani burayı doldurmadan, burayı tekli fıstık yapmadan burayı ve burayı dolduracağız şimdi. Tek seferde çıkacağız. bir, iki, üç, dört tane önce buradaki sağ tarafını doldurdum. Şimdi dört tane kapatmadan sol tarafındaki boşluğu doldurdum. Görüntü bu. Tek seferde ikisinden çıktım ve kapadım. İşlem bu şekilde. Şimdi burayı da tamamen tekli fıstıklarını doldurup yine bir üste nasıl çıkıyoruz, nasıl orada kesme işlemini yapıyoruz onu göstereceğim. Evet, şimdi yine sıranın sonuna kadar geldim. Buradaki birleştirmeyi ve kesme işlemini göstereceğim. Şimdi burada yapmış olduğum ikili fıstığı birleştirmiştim şu noktada. Orayla burayı en son örmüş olduğum fıstığı birleştirdim. Şimdi hemen yine buraya geçip buradan çıktım. Yani buraya, bu tarafına, sağ tarafına geçmiş oldum. Şimdi burada yine aynı işlemi uyguluyorum. Altta yapmış olduğum işlemle aynı. Kapatmıyorum. Hemen solundaki boşluğa da geçiyorum. dört tane burayı da doldurdum. iki tane fıstığımı kapatıyorum. Kesme işlemim böyle. Bakın şöyle hemen şeklinde gösteriyor kendi. Böyle ilerledim. Burada tamamen tekli fıstık yaptım. Şimdi kesme işlemimle bu şekilde yukarıya doğru daralarak ilerleyeceğiz. Şimdi burada yine göstereyim ben nasıl yapıyorum. Daha sonra yine örmeye devam edelim. Evet, şimdi yine köşe kısmına geldik. Dediğim gibi burayı, burayı hemen doldurmayalım. Yani orada bir dikkat edelim. Köşe kısmına geldiysek bu sağ kısmı boş kalacak. Sağ kısmına ve sol kısmına tekrar fıstık yapıp birleştireceğiz. Kesme işlemini yapabilmek için şöyle iki tane fıstığım açık. Tek seferde kapatıyorum.
Evet, işleme devam edelim. Evet, şimdi yine bitiş noktasına geldik. Burada da yine bir kesme işlemini göstereyim size. Buradaki birleştirdiğim noktadan işlemi yaptım. Şimdi bu boşluğa gelebilmek için bu şekilde çıktım. Yine kesme işleminde önce sağ tarafını dolduruyorum. Sağ taraftaki boşluğu dolduruyorum. Daha sonra sol taraftaki boşluğu dolduruyorum. İkisini birlikte birleştiriyorum. Evet, bütün sıralarımızı aynı işlemi uygulayacağız artık. Şimdi ben kaç tane yaptım sizinle birlikte? bir, iki, üç tane yaptım. Toplamda burayı da sekiz tane yapana kadar örelim. sekiz tane çok gelirse yedi tane de yapabilirsiniz. Yani elimiz sığacak kadar kese şeklinde olduğu için yapabilirsiniz. sekiz sırayı da tamamlayalım. Gelelim. Evet, ben şimdi sonuna kadar geldim. sekiz tane demiştim ama yedi tane yaptım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilerledim. Bence boyutu güzel oldu. Şöyle hemen son birleştirmemi yapıyorum. Bir tane daha geçiyorum ben sıkı olsun diye. İki tane zincir çekip kopartıyorum. Şimdi beyaz iple işimiz bitti. Şimdi kenar kısmına geleceğim. Kenar kısmını da normal kolay bir şey yapacağım. Bunu arkaya aldım. Şöyle göstereyim. Görüntü bu. Beyaz. Sade bir lif yaptım. Şimdi kenarını da, kenar kısmını da şöyle elimde kalan küçük yeşil bir ipim vardı. Onu kullanacağım. Yapalım. Şimdi normal sabitleme işlemini yapacağım. Şimdi bitiş noktamdan ipimi arkaya gizleyerek sabitliyorum. Ben şöyle yapalım. Bu arkadaki beyaz ipimi de alayım. İkisini bir şöyle sabitledim. Şimdi burada zincirle kenar geçeceğim. üç, dört tane çekelim. dört tane çektim. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. Böyle aralara bata bata geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Siz başka kenarlarda yapabilirsiniz. dört tane zincir çekiyorum. Ara boşluğa batıyorum. Şöyle. Bunu da tamamlayıp gelelim. Evet, en son bitmiş şekli bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Boyutu gayet güzel. Kullanışlı. Günlük kullanımlarda da olur. Çeyiz içinde olur. Farklı renklerde yapmak isterseniz bu da olur. Şöyle bunu ben kendim yaptım. Daha sonraki videolarda bunun da yapımını basit bir şekilde gösterebilirim size. Böyle bir hava katsın, bir renk versin diye bunu yaptım. Tamamen düz beyaz olmasın diye. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone de olmanızı rica ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.